Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Goat Simulator çekiyoruz. Oyuna baştan başladım. Çünkü size her şeyini göstermek istiyorum baştan. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Goat Simulator'ı çok seviyorsunuz. Evet. İlk şeyimiz buradaydı. Şimdi kraliçe keçiyi almamız lazım. Onun için geliyorsunuz burada. Bunun üstünden şuraya gelip içeri dalıyorsunuz. Bakın, sonra buradan geçiyorsunuz. Şu tahta oturduğunuzda alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi uzay keçisini göstereceğim size. Şimdi uzay keçisi için bak gene bu meşhur şey geldi. Aga be, eskiden dinozorumuz vardı bir tane. Hatırlayanlar bilir. Şimdi bunun üstünden atlayamıyoruz. Ben bu oyunu özlemişim bu arada ya. Artık Goat Simulator videoları gelecek. Biliyorsun bu arada buradaki kupaları toplayın. Onlar önemli. Yeni keçi açmamızı sağlayacak. Şimdi burada gördüğünüz gibi delik var. Bunu alıyoruz. Aa, çarpmadı, neyse. Gördüğünüz gibi burada bir tane şey var. Normalde bunun delik olması gerekiyor, değil mi? Bu deliği biz koyuyoruz. Ve delik delik diyor ve içeri atladığımızda böyle bir yere geliyoruz. Gizemli boru gerçekten. Aa, şimdi şuradan geçiyoruz. Şuraya girin. Tamam mı? Şuradan geçin. Şuradan geçin. Hadi be. Hadi ya. Uç. Heh. Buradan gidince zaten buraya gelince otomatik olarak alıyorsunuz. Bu arada biliyorsunuz ki aha, buradaki kupayı da unutmayın, alın bunu kesinlikle. Bu arada biliyorsunuz buraya bakın, kupalarla yeni keçi açıldı. Buraya gelince boyumuz küçülüp büyüyor biliyorsunuz.
Tamam, böyle oynuyorum biraz da. Şimdi buradan birini almam gerekiyor. Buradan birini alın. Oha, dev gibi oldu. Şimdi kova basın. Uçun şöyle. Şuraya gitmemiz gerekiyor. Şeytan keçi için. Tabii bunu düşürmemeniz gerekiyor. Bu arada oyundayken görevleri yaparsınız. Mağazadan yeni keçiler satın alabilirsiniz. Evet, geldik. Hop. Buraya 5 kişi getireceğiz. Yani galiba. Unutmuşum, orada 5 yazdığı için dedim. Ama burada selamünaleyküm bak. Sen tam uygun bir dayı. Ağaca çarptı adam. Adam neredesin ha? Bu arada buraya gelenler bir daha kalkamıyor. Ama biz kalkabiliyoruz. Çünkü biz keçiyiz. Evet. Bu hiç man... Oha. Adam... Yok, kadınmış bu, pardon. Kadın hem yanıyor hem de parende atıyor. Neyse. Hop. İki kişi kaldı. Pembe botlar da çok güzel keçinle. Uf, Allah bismillah. Oh kafam. Gerçi kafama değmiyor da maskem var. Hop. Leslie Dizel'miş bu. Dizel diye isim. Ha. Neredeydi lan? Ha. Şimdi gelin buraya, bunu koyun. Aa! Arkadaşlar ben onu görmemişim. Siz buraya gelmeden önce de yapabilirsiniz. Burada kenarda bir yer var. Neresi? Bir dakika. Az önce görmüştüm. Ha bakın. Burada bir yer var. Buraya gelin. Buradaki kupayı da alın. Ama buraya gelmişken şu taşı da itin yani. Ölüm kayasıymış bunun adı. Ah. Hayır, ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Ben gitmemem lazım. Ah. İçine sıkıştım kayanın.
Kayanın içine sıkıştım. Artık kaya olarak yaşayacağım. Bir dakika. Tekrar canlana tıklayıp bunu yapabilirsin. Devam şey. Aman boş ver. Neyse, tekrar canlana tıklanınca oluyor zaten. Şimdi şuradan hanginiz o şanslı? Bu turuncu. Vektöre benziyor onlar. Çılgın Hırsız filmini izledim tabii ki. Biliyorum. Bunu buraya koyduk. Bak sen. Oha. Ha, başlıyor, tamam. Bunlar böyle dönecek. Bekleyin. Bakın. Olduk. Ayin. Ayin yaptık biz burada şimdi. Ben bu keçiyle kalmayacağım. Ben şu kaslı keçiyle, yapılı keçi. Şimdi diğeri neredeydi tam olarak hatırlamıyorum. Şuradan bakacağım o yüzden. Yok, bu değil. Şurada. 10 tane kupa bulacağız. Heh, tamam şey. Aa, bunu almayın. Bunu almayın. Bunu almayacaktık. Uçtuk. Yere düştük. Bir tane kupa şeydeydi hemen. Aa, şurada kupa vardı ya. Ben hatırlıyorum öyle bir şey. Bu arada oyundayken size verilen bakın hatırlıyorum demiştim. Bu arada size verilen görevleri de yapın. O zaman şey alabiliyorsunuz. Bunu söylemiş. Görevler burada. Neyse, ben onunla uğraşamayacağım hiç. Şöyle çıkalım direkt. Burada da kupa vardı bir tane. Dur, aa! Jetpack'i alalım şuradan. Uçuyorum. Allah. Uçuyorum. Tamam, ağır çekime gerek yok. Aa. Şurada da bir tane kupa vardı. Heh, burada. Çekil. Deve kuşu. Deve kuşunu açmak için bunu alamıyorum. Heh.
Bakın bunun için 10 tane kupa bulmamız gerekiyor. Biz şu an kaç tane bulduk? Bilmiyorum. Neyse örümcek adam olur bari. Boş duracağımıza daha iyidir. Şimdi diğer kupaların yerini çok hatırla... Aa, ama buraları gezersek buluruz zaten. Evimize girelim. Evimizde bir tane vardır. Yok. Aa, burada. Aa, o ne? 3 tane daha kupa bulursak açabiliyoruz şeyi. Evet arkadaşlar. Şurada bir tane daha. Ha, bakın şurada. 2 tane kaldı. Şunu alıp kaçacağım. Ben seninle dövüşemem. Bir tane kaldı bu arada. Heh, o da burada. Evet, şimdi deve kuşu açıldı. Ben deve kuşuyla oynamayı nedense çok seviyorum oğlum. Spider-Man, Spider-Man. Örümcek adam gibi. <laughs> Örümcek keçi. Oraya git. Ya bir tane kupada kaydırakta vardı. Hemen onu da gidip alalım. Burada vardı sanki ya. Bir tane. Neyse. Kaydırak gidelim. Sen ne arıyorsun burada ablacığım? Aa, oraya atma bir dakika. Heh, şuraya at. Bu örümcek güçlerini kullanmak çok zor. Sonuçta büyük güç, büyük, büyük sorumluluk. Mesela şimdi buradan kayıp oradaki yastıklara düşüp geri uçacağım ama ağır çekimde tabii ki de. Aga be, Goat Simulator çekmeyi ne özlemişim. Ve dış. Hayır. Oh popom. Oh bir popom <laughs> vurduk oraya.
Popomuzu vurduk. Şimdi son bir şey göstereceğim, sonra bırakacağım. Buradan çıkmanız gerekiyor. Bunun üstünde bir de. Bir de bunun üstünde var. Şimdi bu kadar göstereyim. Tamam, yetmiyor. Bir sonraki videoda hemen gelecek bu arada. Saniyesinde atıyoruz videoya. Burada çıkmak çok uzun sürüyor. Bu arada buraya çıktıktan sonra buradan dikkatlice dönmeniz gerekiyor. Sonra buraya çıkıyorsunuz. Şu sonda. Bakın, adamı itip alacağız. Adamı tutayım hatta ben. Yala adamı. Yaladım. Yaladım. Adamla yere düşüyoruz. Oh. Adam iyi misin? Ah. Neyse tamam. Bunu tamirci ablaya götürelim, tamir eder. Kadın oralara çıkmakla meşgul. Neyse, hoşçakalın, bay bay. Oh.